Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yedi saniye challenge yapacağız.
Ve kaybeden bu kahveyi yer.
Bu kasenin içinde yedi saniyede neler yapacağımız yazıyor.
Kim başlasın önce?
Taş, kağıt, makas.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Evet. Bakalım Sevcan yedi saniyede ne yapacak? Çektim. <laughs> Bir kelime var. Çok güzel. Söylüyorum şimdi. yedi saniye içinde Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız?
Ama tekledi.
Ama nasıl? Ya söyledim işte. <laughs> Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız arkadaşım?
Ben. İyi tamam hadi sayıyorum.
<laughs> Tamam, sıra bende.
Söyledi. Ben de. Bak.
yedi saniye içinde iki camı, bir kapısı ve bacasından duman çıkan ev çiz.
Baş çok da güzel. Neye başladım? <laughs>
Bitti ama duman...
Ya, yaptım.
Yangın çıktı, duman değil. <laughs> Bizim evde böyle çıkmıyor dumanlar.
Yaptım vallahi. Ama iki saniye geç başladım. Bir dakika oldu. Yaptım. Tamam.
Peki hadi.
Ben çekiyorum senin için. Söylüyorum Sevcan, hazır mısın?
Hı hı.
yedi saniye içinde beş farklı hayvan taklidi yap. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu ne? Bu ne? Yapamadım. bir sıfır tamam.
Hı.
Tamam neyse. Tamam ben yapıyorum, sen seçiyorsun.
Evet, ben çekiyorum şimdi.
Şu an bir sıfır ben öndeyim. <clears throat> Uh-oh.
yedi saniye içinde yedi farklı yüz ifadesi yap. Başla. Bitti. Ama istiyorsan devam edebilirsin.
Bir dakika. Kaç tane yaptım? Dört tane, beş tane.
dört tane, beş tane olmamıştır.
Dört tane. Neyse tamam.
Olmadı.
<laughs> Bir bir. <clears throat> yedi saniye içinde bir bardak su iç.
Bir bardak su.
Evet, bizim bardak anlayışımız.
Kavanoz ama neyse.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <laughs> Olmadı tabii ki. <clears throat> Süre bitti.
Az kalmıştı aslında.
Tamam. Bırakıyoruz.
<laughs> Sıra Ayşe'de. <laughs> yedi saniye içinde yirmiye kadar say. <clears throat> Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ya!
<laughs> Haydi. iki bir.
Atlamadı değil mi? Rakamları bilmiyorum yani.
Hayır, iki bir. iki bir şu an.
Peki.
Tamam. iki bir, ben öndeyim. Acı kahveyi kim yiyecek acaba? Oo, yedi saniye içinde matruşka aç ve yeniden topla.
yedi saniye içinde matruşkayı açacağım ve toplayacağım.
Nerede matruşka? Matruşkayı verin gençler.
Burada.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <laughs> Tamam, uğraşma artık. <clears throat>
İşte topladım, bunlar yok.
Tamam.
<laughs> Çok zordu ama bu.
Evet. Bu kimin fikriydi?
Hmm, galiba benim fikrimdi. Şimdi son Ayşe'nin.
Ben.
Ya bu çok basit.
Ne o?
yedi saniye içinde bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Tekerlemesini söyle. Başla.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkan açalım demiş. Galiba ben kazandım.
Ya kahveyi ben yiyeceğim galiba.
Evet. Ay keşke suyun kalanını içmeseydim, kahveden sonra içerdim. <laughs>
İyi hadi ben kaybettim. Bu, bu challenge burada biter.
Evet. Ben senin için su getireceğim başka arkadaşım.
Ayşe'nin yapabildikleri ve yapamadığı.
Bunlar da Sevcan'ın yapamadıkları ve yapabildiği.
Ceza benim.
Evet.
Gönderin.
Bak senin için bir koşu gittim, su kaptım da geldim hemen.
Gönderin. Teşekkür ederim. Bir kaşık demiştik.
Öyle mi demiştik?
Öyle demedik mi?
<laughs> Tamam, bir kaşık.
Bir kaşık. Bir de hepsini yiyemem. Mümkün değil.
Tabii ki komaya gireceğim.
Yiyorum.
Acık. <laughs> Ama biraz çiğne canım, yani hemen su içilmez ki. <laughs> Ben acı yedim. Biliyorsunuz değil mi? <laughs> Hiç. Çok mu kötü? <laughs> Git git git. Dur peçete vereyim ben sana. <laughs> Türk kahvesi yemek kendi fikriydi ve kendisi yedi. İyi misin Sevcan?
<coughs> İyiyim. Arkadaşlar, sakın evde Türk kahvesi yemeyin. <laughs> İçebilirsiniz ama yemeyin. Tamam mı? Çok kötü oluyor.
Bak ne buldum.
Bu ne? <coughs> Bana herhalde sevindirici bir hediye.
Evet. Evet. Dedim sen çok şimdi yapıştı bu boğazın.
Ama çok tatlı.
<laughs> Bu challenge'ın kazananı ben oldum. <laughs>
Arkadaşlar, bir sonraki bölümde hangi challenge yapmamızı istersiniz?
Yorumlara yazın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizin için bir challenge hazırladık.
Bakın burada bir puzzle var.
Bu puzzle'ı yapmak çok kolay değil mi Ayşe?
Ama işleri biraz zorlaştırabiliriz. Bakalım gözü kapalı yapabilecek miyiz?
<laughs> Bu çok iyi fikir Ayşe. Bakalım her bir parçayı en kısa sürede kim takacak?
Kaybeden için bir ceza da olmalı.
Tabii ki de bunun için makyaj malzemelerimiz var.
Kazanan kaybedene istediği makyajı yapabilir.
E o zaman başlayalım.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa! Ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun. Tamam, al. Hadi bakalım.
Tadam!
İndir indir.
Tamam tamam.
<laughs> O zaman parçaları karıştırıyorum.
<laughs> Bayağı karıştı.
Şöyle önüne doğru veriyorum, tamam mı? Parçaları. Tamam.
Başlayayım mı?
Süreyi ayarladım.
Tamam.
üç, iki, bir.
Ne onu bile anlamadım ama. <laughs> Çok zor.
Aa. <laughs> İstersen bir şöyle bir ters düz bir şeyler yap.
Oldu mu? <laughs> Girdim onun içine.
Hayır. Hayır.
Aa,
Tamam oldu.
Yaptım.
<laughs> kırk iki nokta kırk saniye.
<laughs>
Bakalım ben ne kadar sürede yapacağım. <laughs> Ver bandı.
Al bakalım.
Görmüyorum arkadaşlar. Gerçekten.
kırk iki nokta kırk saniyede yapmıştım. Bakalım Ayşe kaç saniyede yapacak? Şunları karıştıralım.
Eyvah eyvah.
Hmm. Ayşe, süreyi başlatıyorum.
Tamam.
Başla.
Nerede? Bu, bu bir dakika, bu düz değil mi? Düz mü?
Düz düz. Ya.
Bir dakika.
on dört saniye.
Bu kadar kısa ben de tahmin etmiyordum. Şimdi bakalım sana ne yapabiliriz? Bak burada istediğim renk yok.
Ah, ah.
<laughs> Sevcan, mor gözlü olmaya hazır mısın?
Hazır.
Kapat bakalım.
Hak ettim bunu.
<laughs> Çok yapmıyorsun gerçekten. Düzgün süreyim de.
Allah, kaşıma kadar sürdü.
Yok vallahi çıkarmadım kaşına kadar ya, hafif oldu. Tamam yeter bu kadar.
Tam diğer gözüme sürmeyecek misin? Tek göz.
Her turda yavaş yavaş tamamlayacağım makyajını.
Hı hı. Hı hı.
Al bakalım sıra sende.
Çok güzelim, çok. <laughs> Görürsün şimdi.
Tamam. Başla.
Yaptım, yaptım. <laughs> Hmm, başla. Hı hı, oldu he.
Ol, oldu mu? Olmadı. Tamam. Bu o zaman. Bu, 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 bu.
Hop. Makyaj malzemelerini alayım.
<clears throat> Hayır hayır onu sürme. Göz kalemi çıkmaz bak lütfen.
Evet evet.
Sonra işim var lütfen.
<laughs> Çıkar çıkar.
Hayır başka bir şey. Sevcan başka bir şey.
Gerçekten çıkar.
Hayır ya.
Gel gel.
Hayır marka benim.
Gel gel.
<laughs> Başka bir şey sür.
<laughs> Hayır.
Ya göz kalemi çıkmaz.
Bunu seçtim. Kay.
Ya sonra işim var.
Gel gel çıkar. Gel. Gözüne süreceğim için çıkardı.
Ya. Oldu mu şimdi yani? Eyvah gitti kaşlarım.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ayna var mı?
En son. <laughs> Daha zor bir
Tamam bunu kaldıralım o zaman.
daha zor bir puzzle'a geçme zamanı geldi.
Dur. Tamam kapat. Tamam hazır mısın? Bak görmüyorsun değil mi?
Hazırım. Görmüyorum.
Tamam. Başla. Hepsini gezdi. <laughs>
Bu ne? Ay!
Devam et devam.
Bu çok zor ya.
Ha gayret Sevcan.
<laughs> Herhalde iki dakika falan anca. Çok zor.
Sevcan değiştir bence, süre geçiyor.
Aa, burada. Yahu. En büyük bir şey bu.
Bak değiştir dedim. Tolerans gösterdim sana.
Ama
Yani altını çiziyorum.
hükmen yenik düşeceğim. Ama seni de göreceğiz Ayşe. Ay vallahi çok zor. Yemin ediyorum hiçbir parçanın yeri belli değil.
Bir şey diyeceğim. Bir bak tamam mı? Bir, bir şekli bir incele yani bir...
Bu inek değil. Bu bir böyle.
Maksimum süre bir buçuk dakikaydı. Çoktan geçti. Tamam aç gözünü. Aç. Şimdi sıra bende. Eğer ben yaparsam ve bu süreyi geçersem, bu süreyi, bu, bu süreyi geçersem ben müthiş bir final olur. Ver.
Al bakalım.
Bir kaç? Bir dakika kırk saniye.
Evet, bir dakika kırk saniye oldu. Yapamadım.
Ben tamam ben hazırlanıyorum.
<laughs> Karıştıralım ve
Başla. Bu küçük bir şey galiba.
hı hı.
Şu ayakları mı? Evet. Bir şey söylemek istiyorum. Gözümde göz bandı var ve ben içeride gözlerimi <laughs> kapatıyorum. Ya böyle bir şey olamaz. Refleks herhalde. Ne ya? Şurada mı? Eyvah, o kadar da şey yaptık. <laughs> Ya bu ne? Önünü bir tersini düzünü bulabilsem.
İstiyorsan değiştirebilirsin.
Yok, bu küçük. Oldu. Oldu değil mi? Oldu.
Oldu.
Oldu şu an. <laughs>
Oldu.
Yaktım çıranı sevcan. <clears throat> Kaç saniye?
Bakalım.
Hani?
elli yedi saniye.
Evet. Makyaj kutumuzu alalım. Final yap yapıyorum ben artık o zaman.
Yani bilmiyorum artık.
Yani istediğimi yapabilirim diye düşünüyorum.
<laughs> Bir şey.
Şimdi bunu alalım. Bunu da alalım.
Bir şey.
Bitiriyoruz artık.
Hayır, bir şey.
Bence bitiriyoruz, yeter. Dur, ben az önce ne yaptım?
Hayır, bir tane bir şey.
Dur, diğer gözümü tamamlayalım önce.
Mor yap.
Bunu az önce kullandım. Evet. Hangi renk seç seçsem acaba?
Kim bilir neler yapacak bana.
Kalkma kalkma, yapmayacağım bir şey. Sadece iki gözü farklı olacak. <laughs> Evet.
Çok uyumluyumdur.
Tamam, dur. Biraz şey sürelim. Allıksız olmaz. Güzel yapacağım kız seni.
Hui.
Saçını al bakayım şöyle.
Biz onu allık olarak kullanıyorduk ama.
Tam zaten şu elmacıklarına bak sürüyorum. Son.
Artık son olsun.
Son. Gel.
<laughs> Kaşıma bekliyordum. Nasılım? Çok güzelim değil mi?
<laughs> Arkadaşlar siz de evde eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız bu puzzle challenge'ı yapabilirsiniz.
Bir de bir sonraki bölümde hangi challenge'ı yapalım? Yorumlara yazın.
Seni ciddiye almayacaklar bence.
Görüşürüz. Çok güzeliz, çok. <laughs>